Evet. Gun'da yenildiğimiz adamlara adamlar sword istedi bizden. İntikamımızı almalıyız. <laughs> Aldım topu ben. Zaten topa çıkmıyorlar. Uzun. Baksana adam aşağı aşağı düşüyor. Hadi hayırlısı bakalım. Oo, sekemedim. Kritik yedi top. Ben toptayım, sen onu tutsan yeter. Ben bunu tutarım.
Protect the headquarters! Protect the headquarters!
Sen rahat olsana ya.
Sorry, sorry.
Spam atma orada. Şey yap e, genellikle. Slash at. Ya da stun at. Çünkü spam attı ya mesela. Adam geldi sıfırlanıp bana vurdu. Bana vurmaması lazım mesela. O yüzden slash atabilirsin. Veyahut da stun atabilirsin. Stun cover daha iyi. Bu da üç yedi. Bekle öldüreyim.
Chance for attack!
Ben öldürecektim ama. <laughs> Hmm, ya bir şey olmaz, bir şey olmaz.
I lost. Chance for attack!
Attı ya. Mesela bak adam senden kaçabildi. Kaçmaması gerekiyor. Öldüm. Dediğim gibi spam değil, slash. Spam değil. Bak yine öldüm. Sorun değil, sorun değil. Güzel vurdun. Bir tanesi bir, ben de birim. Artık öldüm. Şu an topu alan bir. Belki tutarsın. Çok zor ama. Topu alır mısın? Ben seni coverlarım. Çıkabilir misin topa?
I'll go.
Hadi bakalım. Ha, aldım aldım.
Chance for attack!
Oo. Ay, ay. Tamam, oynayışına karışmayacağım. Bence öyle daha iyi oynarsın. Ya da ben daha iyi oynarım. Açık şey yaparım. Çünkü kafanı karıştırıyor olabilirim senin. Çok sıcak hava ya. Şu an. Vallahi. Ölüyorum sıcaktan. Rev yapmıştım. Dagger girme öyle mesela. Şey yapabilirsin. Ee, pat diye girmene gerek yok. O topa kaysın ondan sonra. Abi bir ev yeseydin keşke ya. Şimdi geri kalsana bak, yapman gerekeni göstereyim sana. Tabii yapabilirsem. Biraz geri kal. Girme trene sen.
Chance for attack.
Bekleyip bekleyip vuracaksın bak. Bak bir tanesini mesela harcadım. Öldürdüm. Bak o sıra iki ve bir kaldık. Sen de onu tuttun. Müthişsin ya. Bu. Al topu gel. Olay bundan ibaret. Yavaş oynayacaksın. Acele etmene hiç gerek yok. Bekle. Jump inebilir.
Reset, reset now.
Bakayım tutabilecek miyim? Atamadım. Ama ikimiz de topa dönersek olmaz ki. Her neyse.
Our team's the best.
Our team's the best.
Oha, nasıl aldım hocam?
Thanks for your help.
Nasıl, şaka mı bu ya? Cidden şaka mı ya bu? Benim hatam, benim hatam bu. P S vuracaktım, stun indi. Helal. Sen devam et buna. Res atsana topu. Teşekkürler.
Our team's the best.
G G. Eline sağlık.